Evet, birazdan ailemiz İrem'le birlikte yanıma gelecekler. Şimdi benim evleri göstereceğim. Bakalım İrem'in evlerini beğendiler mi çok merak ediyorum. Bir an önce gelseler artık ya.
Yiğit Beyciğim, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Biz geldik.
Furkan abi, Merve Hanım, Mücella.
Merhabalar.
Evet, nasıl geçti ev turlarınız?
Ben çok eğlendim ve çok güzel geçtiğine inanıyorum. Özellikle Mücella'nın kalbini çaldığıma inanıyorum.
Nasıl geçti?
Açıkçası İrem Hanım'ın gösterdiği bir tane ev çok hoşuma gitti.
Hı.
O şekilde diğer evleri de daha görmedik. Göreceğiz bakalım.
Öncelik senin mutluluğun tabii ki de, sonra Furkan abi ve Merve Hanım'ın.
Tabii ki.
Sizce nasıldı evler?
Güzeldi yani. Çok başarılıydı.
Evet.
Çok güzel evler gösterdi bize.
Teşekkür ederim. Merve Hanım.
Evler güzeldi. İrem Hanım'ın enerjisi gayet iyiydi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben çok mutluyum.
Evet.
Bir tane evden umudum var. Umudum değil bence olacağına da inanıyorum. Karar anında zaten bunu göreceğiz.
Daha gün bitmedi. Bende de iki tane ev bakacağız. Sizin ihtiyaçlarınıza göre iki farklı dinamikte ev ayarladım. Gün sonunda İrem'in yanına gelip artık karar vereceğiz.
Sizin evleri merakla bekliyorum.
Evet, hazırsanız başlayalım isterseniz.
Hazırız.
Başlayalım.
O zaman görüşmek üzere diyorum. Ben karar anına kadar sizi bekliyor olacağım.
Görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Benimle ilk evinize hoş geldiniz. Birazdan daireye çıkacağız. Müstakil bir bloğa geldik. Şu an Çekmeköy'deyiz yine. 5 katlı bir bloğa gireceğiz şimdi ve bizim dairemiz de en üst katı olacak. Yani 5. katta. Asansörümüz var. Hiç merak etmeyin. Merdiven yürütmeyeceğim sizi. Sıfır bir bina, ya daha doğrusu 1 yaşında. Şu an 10 tane hane oturuyor. Toplam 12 tane de daire var. Şimdi ben size bugün 2 tane daire ayarladım. Bu biraz daha böyle mahalle kültüründe olan bir daire olacak. Burası daha ailelerin yaşadığı, daha samimi bir yer. Hani Sinop'tan bir anda böyle metropole gelip şehrin içine ilk dairede koymak istemedim sizi.
Evet, bana da öyle geldi. Sinop'taki gibi, evet.
İkinci dairemizde farklı bir daire göstereceğim.
Evet, Sinop'taki gibi değil mi?
Hazırsanız ilk dairemizi gezelim mi?
Gezelim.
Hazırız.
Evet.
Yiğit'in gezdireceği ilk ev. İstanbul Çekmeköy'de 2+1, 110 metrekare, 0 bina, kombili, balkonlu, asansörlü, semt pazarına yakın, parka yakın.
Sevgili Gümüş ailesi, daireye geldik şu anda. 5 kat asansörle gayet rahat değil mi?
Evet.
Şimdi giriş holümüzdeyiz. Birazdan salona geçeceğiz. L şeklinde bir giriş holümüz var. Tavanımız oldukça yüksek ve ferah. Şu anda bu daire sıfır bu arada. İlk kullanan siz olacaksınız kiralarsanız tabii ki de. Bu tarafa Furkan abi böyle bir dolap alanı yapılabilir veya benim bulunduğum alana bir vestiyer.
Portmanto,
Evet, evet.
Evet,
evet.
Mantıklı, mantıklı.
portmanto, evet, ayakkabılık ve şey için, montlar için. Nasıl?
Boyası da güzelmiş. Ben çok beğendim.
Evet. Bir de görüntülü diyafon sistemimiz var.
Tamam, çok iyi.
Apartman girişinde misafiriniz geldiğinde sizin daireyi tuşladığında buradan gelen kim olduğunu görüp ona göre kapıyı açabilirsiniz.
O da çok güzel.
Bu da gayet iyi, evet.
Evet.
Çünkü 5. kattayız.
Yani.
İsterseniz salondan başlayalım gezmeye.
Tabii.
Başlayalım.
Evimizi gezmeye bu büyük salondan başlayalım dedim. Furkan abi sizi böyle alayım. Şimdi evimizin salonu 25 metrekare büyüklüğünde, kare şeklinde bir salon. Gördüğünüz gibi peteklerle ısınıyor. Salonumuzun etrafında karton piyerlerde spot lambalarımız var. Bunlar da gayet kullanışlı. Avize takmamıza gerek yok. Yani o işlerle uğraşmamıza gerek kalmadı artık.
Çok iyi.
Bir de buradan salondan balkona çıkabiliyoruz. Açık balkonumuz var. Onu da sonra anlatacağım size. Salonu beğendik mi? Nasıl yerleştiririz? Evdeki Sinop'taki eşyalar buraya sığar mı? Az mı gelir, çok mu gelir?
Tam sanki burası için eşyalarımız değil mi? Güzel.
Yani buraya bayağı bir uygun aynen.
Evet.
Ben çok beğendim. Kare olmasını çok beğendim. Bir tek bu petekteki o kırmızıları herhalde biz boyarız diye düşünüyorum.
Onların şöyle bazı nalburiyelerde kapakları oluyor ya da etrafında o sistemleri kapatabiliyorsunuz. Çok uygun çözümler var ona. Ben ev sahibinden rica ederim, belki evde birkaç eksiğimiz var. Gezdikçe göreceksiniz. Onlarla beraber onu da yaptırabilirim. Şimdi balkonu gezelim isterseniz. Şöyle bir açık havaya çıkalım. En üst kattayız. Bakalım nereye bakıyor dairemiz.
Bakalım.
Merak ediyorum.
Bakalım.
Evet.
Buyurun. Evet, balkonumuz da burası. Buyurun. Evde bir tane balkonumuz var. O da burası. Salondan çıkabiliyoruz sadece. 6 metrekare büyüklüğünde bir balkon. Ön tarafı maalesef kapatamıyoruz. İnşaat izinlerinden dolayı belki sorarsınız diye düşündüm.
Ama geniş, buraya bir masa atarız. Küçük bir masa değil mi hayatım?
Evet.
Evet, çok güzel.
Çay falan akşamları güzel olur.
Hafta sonu kahvaltılı. Buranın havası gerçekten temizdir Çekmeköy'ün. Karadeniz iklimiyle aynı.
Evet.
Yani komşuları da Sinop'taki gibi sıcaktır inşallah. Sinop'ta çok komşuluk vardı.
Tabii tabii, aileler oturuyor genelde. Şimdi isterseniz dairemizin mutfağını gezmeye geçelim. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Şimdi mutfağımıza geldik. 11 metrekare büyüklüğünde bir mutfak. Yine sıfır, ilk kullanan siz olacaksınız. Bu arada bazı eksiklerim var demiştim. Kombimiz gelecek ev sahibi tarafından, sıfır bir kombi ve ankastre setlerimiz gelecek. Ocak, fırın, davlumbaz. Mutfağımızda tezgahımız gördüğünüz gibi mermerit. Isıya karşı, çizilmeye karşı gayet korumalıdır. Bu arada şöyle bir tavsiye de verebilirim size bu daire kiralarsanız. Kimyasal maddelerle yine temizlik yapılabiliyor ama benim tavsiyem sirke ve karbonatla temizlerseniz daha uzun ömürlü olabilir.
Dolap çok güzel.
Laminat mutfak mobilyalarımız var.
Evet.
Bakabilirsiniz.
Ve çok geniş.
Burası bardaklık. Bu arada gördüğünüz gibi tüm gün güneş alan bir yerdir mutfak. Biraz sıcak olabilir. Sıcak olduğunda da bu gördüğünüz camı açıp havalandırabiliriz. Burası da buzdolabı yerimiz.
Çok beğendim. Gayet ferah, çok güzel. Çok da güzel güneş alıyor, evet.
Büyük değil mi mutfak? Şimdi hazırsanız birinci odamızı gezmeye geçelim.
Geçelim.
Evet, evimizin yatak odası burası. Sizi böyle alayım. Evimizin yatak odasındayız şu anda. 15 metrekare büyüklüğünde kare şeklinde bir yatak odası. Yerlerimiz parke, aynı salon gibi.
Yatak odasına bayıldım yalnız. Bak kare olması falan çok iyi değil mi? Dolabımızı koyarız, yatağa yerleştirme.
Bence de çok güzel. Çok güzel.
Merve Hanım.
Canlandırsana bir gözünde. Çok iyi değil mi?
Çok güzel. Rengi de çok güzel.
Bu arada spot lambalarımız da burada var. Avize kullanmaya gerek yok.
Spot olması çok iyi. Evet, yatak odasında zaten o bir sıkıntı.
Evet.
Avize temizlemek.
Yani açıkçası pek aydınlık bulmadım. Yani kırık beyaz yapılabilir. Odanın içine en azından boyayla bir aydınlık katılabilir diye düşünüyorum ben.
Ben sevdim ya yatak odamın.
Rengi sevdiniz. Karadeniz'i hatırlatıyor, Sinop'u hatırlatıyor mavisiyle.
Evet, evet. Ben mavi rengi severim zaten.
Deniz.
Mavi renk güzel.
Burada da güzel bir penceremiz var. Yine çift cam bu arada.
Hı hı. Pimapen'in rengi de çok iyi değil mi? Duvarla.
Koyu renk.
Gayet iyi durmuş.
Evet. Kornişleri takabileceğimiz yerimiz hazır. Karton piyerin hemen arkasına takabiliriz.
Güzel. Yerleri de ben çok beğendim.
Yerler güzel. Laminat parkeyi ben seviyorum.
Şimdi yatak odamızda bir de banyo tarafımız var. Burada bir iki tane eksiğimiz var. Ev sahibi yine tamamlayacak bunları. Ama bir 3-4 güne ihtiyacı var. Hazır şekilde teslim edeceğiz.
Bakalım. Yani bir bakalım, görelim.
Buyurun.
Banyo.
Şöyle ben açayım size kapıyı. Burası da banyomuz.
Bir bakalım banyoya.
Tabii. Buyurun Furkan abi. Mücella. İnceleyin.
Banyo.
Mermer görünümlü fayans ben çok severim.
Evet, banyonun da pek bakılacak bir tarafı yok çünkü dolap yok.
Yani açıkçası
Evet, 4-4,5 metrekare büyüklüğünde bir banyo. Klozet eksik. Ev sahibi onu takacak. Aynı mutfaktaki gibi.
Duşakabinin takacak mı?
Evet, duşakabini de takacak. O şekilde teslim edeceğiz size.
Tamam, o zaman güzel.
Evet.
Eksikler tamamlanınca güzel olur.
Tamam, ekstra.
Evet. Şimdi ama burada biraz moraliniz bozuldu gibi oldu. Moralinizi hiç bozmayın çünkü daha büyük bir ortak banyomuz var. Oraya geçelim isterseniz.
tabii.
Bakalım.
Şimdi ortak banyoya geçiyoruz. Evimizin banyosu burası. Buyurun.
Fayansları güzel, aynı içerideki gibi.
Evet.
En azından bunun dolabı var.
Bu arada da şurası, gördüğünüz o klozet kısmı aynısı yine diğer odaya takılacak. Aynı modelden.
Evet, güzel. Duşakabini
Duşakabinimizin de aynısı takılacak.
Duşakabin çerçevesini beğendim ben.
Evet.
Evet.
ben de beğendim. Siyah.
Siyah
Güzel.
Evet.
güzeldir.
Bunun olması gayet,
Havlu pano konumu da çok güzel.
Evet, havlu panımız.
evet.
Bu da yine doğalgazla çalışıyor zaten bildiğiniz gibi. Islak havlularınızı buraya astığınız zaman yaklaşık bir saat içerisinde kurutuyor.
Gayet güzel.
Lavabonun biraz daha içeride olması en azından alanı biraz daha geniş tutmuş bence.
Kesinlikle. Beğendiğinize sevindim. Şimdi ikinci odaya geçiyoruz.
Burası da ikinci odamız. Sizi böyle alayım. Mücella, bu odayı senin için seçtim. 9,5 metrekare büyüklüğünde bir oda. Kare yine. Güzel bir camımız var burada, yine çift cam. Açıp havalandırabilirsin. Tüm gün gün ışığı alıyor bu oda. Salon gibi. Gayet güzel, ferah bir oda. Nasıl yerleştiririz burayı kiralarsak?
Nasıl yerleştiririz? Ben burada yatağımın olmasını isterim. Şuraya çalışma masasını koyabiliriz. Yani çok dosyam <laughs> olduğu için açıkçası bu alanı genellikle masamı yerleştirmek istiyorum geniş bir şekilde.
Mücella çalışmaması sanki şuraya sanki daha uyuyormuş gibi değil mi? Yatağını da böyle alsak.
Yani yatak boyutuna göre de değişebilir aslında.
Evet, olabilir. Ama şey çok beğendim. Kare olmasını burada da çok beğendim.
Kullanışlı.
Evet. Genelde hani böyle bir dikdörtgen tarzında oluyor ya, sığdıramıyoruz masanı.
Evet. Şimdi benimle ilk evinizin sonuna geldik. Fiyatı öğrenmek için salona geçeceğiz. Fiyatını merak ediyorsunuz herhalde.
Evet.
Tabii ki de evet.
Değil mi?
Yani.
Bakalım kira fiyatını duyunca nasıl tepki vereceksiniz merak ediyorum.
Bakalım.
Bakalım.
Biz kira tahminleri için salona geçerken size de bu sırada evimizi tekrar hatırlatalım. Evet, geldik kira tahmini bölümümüze. Birazdan aylık kirayı ben açıklayacağım ama önceden ben sizden sırayla kira tahminlerini alacağım. İrem'le de yaptığınız gibi aynı şekilde. Şimdi dairemiz 2 odalı, 110 metrekare, büyük bir salonumuz var, ayrı bir balkonumuz var. Sizce bu evin aylık kira fiyatı ne kadar? Sizden başlayalım Merve Hanım.
Yani ben evi beğendim. Büyük, güzel. Bence 18.000.
18.000 TL. Sizin bütçeye yakın bir rakam verdiniz.
Evet.
Mücella sence?
Bana soracak olursanız ben 16.000 TL derim.
16.000 TL. Furkan abi sence bu evin aylık kirası ne kadar?
Yani bence 17.000 TL.
17.000 TL. Hazırsanız aylık kiramızı açıklıyorum. Bu evi kiralamak istersek ödeyeceğimiz rakam 17.000 Türk Lirası.
Çok iyiymiş ya.
Çok iyi, evet.
Evet, bizim bütçemizde ama
Yani bazı eksiklerimizi tamamladı hiç olmazsa.
Şimdi hazırsanız ikinci eve geçelim.
teşekkürler.
Tabii geçelim.
Bu evi de cepte tutuyoruz.
Tamamdır. Yiğit Bey'in gösterdiği birinci ev biraz mahalle arasında kalıyordu. Ailem beğendi fakat ben beğendim mi orası biraz tartışılır. Benim istediğim İstanbul'a gelmişken daha konforlu bir alanda yaşamak. Umarım Yiğit Bey göstereceği diğer evde benim gönlümü fetheder.